Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün Hill Climb Racing diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir oyun. Motosiklet, böyle araba gibi şeyler, araba falan var. Motor, araba. Ona benzer şeyler var arkadaşlar. Bunları çekebiliriz. Şurada ilk önce böyle arabalar var. Traktör, karavan, tekerlek, tek tekerlekli. Böyle arabalar var. Ben şu an 499.100 liradayım. Yani 500.000 lira diyebiliriz. Aşamalardan da otobandan bir hediye gelmiş kutu. Bunu açalım. Böyle kutular var. Kırmızısı da var. Değişik renkleri var. Evet arkadaşlar, tekerlek falan çıktı böyle. Ve arkadaşlar aşamalar da var böyle. Sezonlar, çöl, kutup, mağara, ay, Acemi Birliği, Mars, Noel, yabancı gezegen, kutuptaki mağara, orman, böyle devam ediyor. Hepsi parayla satın alınıyor. Gemli şeyler de var böyle arkadaşlar. Buna bir girelim. Fabrika. Günün zorluğu gibi bir şey bu. Şu an ona girdim. Motorla girdim. Yanlış yaptım. Kamyonla girecektim aslında. Bu bir şey gibi olacak arkadaşlar. Daha öldüm şu an. Şu an öldüm. 50 coin kazanabildim sadece. Biraz zor arkadaşlar. Ama sonradan yine yanlış yaptım. Pardon. Değiştirecektim. Bu şey gibi olacak arkadaşlar. Bu giriş gibi bir şey olacak daha. Şey olmayacak arkadaşlar. Pek araba falan almaya yönelik olmayacak. Ama eğer yorumlara yazarsanız, isterseniz daha fazla arabalar falan alabiliriz. Aslında para biriktiriyorum. Yorumlara yazarsanız araba da alabiliriz. Şimdi arkadaşlar araçlardan bir kamyonu seçelim. Öyle girelim. Daha kolay olur. Çünkü motorla girmek burada biraz zor. Bir otobana gireceğim bir de. Orası da bir yer. Oralara bir gireceğim, bütün yerlere. Pardon. Burada gitti. Arkadaşlar. Şimdi size otobana gireyim, göstereyim. Otoban. Burası çok güzel arkadaşlar. Burada ben motorla bayağı iyi oynuyorum.
Bu videoda oyunun başlangıç gibi bir şey olacak. Daha pek böyle çok şey yapmayacağız. Ama daha ilerleyen yerlerde araba satın alacağız. Sonra yeni araziler satın alacağız. Onların videosunu da çekeceğim. Ve lütfen like ve abone olmayı unutmayın. Bir saniyenizi ayırıp videoyu duraklatıp like ve abone atmayı unutmayın. Oyun böyle arkadaşlar. Bugün pek uzun çekmeyeceğim. Yani bir 3-4 dakikaya bırakırım. Ama oyun gerçekten çok eğlenceli. Başka Minecraft'ta da girebiliriz. Yorumlara yazabilirsiniz. Eğer isterseniz Minecraft'ta da gireceğiz yani. Şu an yukarıda yazıyor mesela kaçıncı metrede olduğumuz. Para yanda yazıyor. Benzin yukarıda. Sonra bayrak var arkadaşlar. 1500 metre bayrak yazıyor. 1457 kupa var arkadaşlar. O kupa benim rekorum arkadaşlar. Bayrak da o yere gelince bayağı para veriyor arkadaşlar. Yani orası bizim şu an gitmeye amaçladığımız yer. Ama yani oraya girince yer bitmiyor. Da yine bayrak geliyor başka bir yere. Belki 2000 metreye başka bir bayrak gelecek. Yanda da gem var arkadaşlar. Onu da gördüyseniz. Şu an benzin bitiyor arkadaşlar. Gerideki benzini almadım. Şimdi aldım. Benzine devam edelim yola. Arkadaşlar altta kilometre. Şu yanda da özel hız arkadaşlar. O parayla satın alınıyor. Görevler de var arkadaşlar. O görevleri tamamlayınca da sandık veriyor. Sandıktan para çıkıyor. Ve garajı da gösterdim arkadaşlar. Garaj da güzel bir yer. Ters gelince mesela adam böyle ters gelince ölüyor arkadaşlar. 1380. metreye gelebildim. 36.420 coins yazıyor. 20 gem aldın yazıyor. 44 airtime, neck flip yok, back flip yok, flip de yok arkadaşlar. Distance 1380 metre yol almışsın diyor. Arkadaşlar şimdi şurası görevler. Görevler şu an yok. Görevler böyle. 50 tane ön paranda at diyor. 20, 25 tane ters paranda. Bunları silelim arkadaşlar. Ben istemiyorum. 10.000 metre mesafe giderim arkadaşlar.
20 boyun paranda yapamıyorum arkadaşlar ben. Havadaki zaman olur. Garajı da göstereyim. Garajdan da arkadaşlar böyle arabanızı şey yapabiliyorsunuz. 1 milyona yeni araba şey yapabiliyorsunuz. Parça al deyince arkadaşlar gemlere kutular var. Ben arkadaşlar şu an bir araç kutusu açayım. Bu videonun için bir açtım arkadaşlar. Evet. Açıldı. Sıralı 4. Traktör mod tekerde yine sıralı 4. Sıralı 4. Sıralı 6. Kış lastiği. Epic. Bunlar çıktı arkadaşlar. Gemim olsaydı bir tane daha araç kutusu alacaktım ama gemim yok. Yeni parça alabiliriz. Sonra arkadaşlar. Evet. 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 Yükseltelim. Başlayalım. Arkadaşlar bu arabayla da girdim. Bu araba burada hiç yol alamadı arkadaşlar. Çok araba motordan daha iyi gelebilir ama burada pek bir işe yaramaz gibi geliyor bana. Yine de bir kere denedim. Bir de klasik ilk başta verilen yolu göstereceğim arkadaşlar. Airtime 20 artı 5 falan yazıyor. Onlar para arkadaşlar. Onlar da veriyor. Bunu hemen ben öleyim. Şöyle. Öldüm mesela. Şimdi arkadaşlar bundan çıkalım. Geri gelelim. Bir de arkadaşlar şu son olsun. Aşamalardan kırsala girdim. Motorla. 800 metre hedefimiz. Basit aslında bu. Basit bir şekilde de gelirim. Şu an 100. metredeyiz. O köprüler arkadaşlar onlar da geçiş yeri. Benzin falan. Ben 770 metre yapmışım. O arkadaşlar ilk arabadakiydi. Motor alınca bir de otoban alınca artık hep otobana girmeye başladım. Oradan daha iyi para veriyor. Burası biraz para az veriyor. Ama az sonra tekrar dediğim gibi bu son olacak. İsterseniz seri halinde yapabiliriz. Yorumları belirtmeyi unutmayın. İstediğiniz gibi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video burada son bulsun isterseniz. Gördüğünüz gibi 6240 para kastık.
Bu videomuz burada son bulsun. Eğer yorumlara yazın isterseniz, seri halinde istiyorsanız yazın ve seri halinde istiyorsanız yazdığınızda ben yorumlara bakarım. Araba al diye yazabilirsiniz. Araba da alırız beraber. Mesela ben şu Ay Fatih'ini almayı düşünüyordum. Uzay aracı gibi bir şey. Yarış arabası var, roket var, mutant var, kızak da var. Böyle arabalar var. Buradakiler güzel ama hovercraft var. Plaj arabası var, kamyon var, süper arazi var, kar gezgini var, tank var, alçak şasili var. Arkadaşlar bu video burada son bulsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.